Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel oynanan bir FPS oyunun hilesini yapacağım arkadaşlar. Bu oyunun adı arkadaşlar Blitz Brigade. Bridge Bridge yani. Arkadaşlar bu oyunun yani para veya elmas hilesi yok. Sadece mermi hilesi var. Mermi hilesi de bence bana yeter. İlk önce arkadaşlar bunu nasıl indiriyoruz? Google'a giriyoruz. Buraya APPVN yazıyoruz. Buraya appvn.com'u tıklıyoruz. Ondan sonra girdiğiniz zaman diyor ki yine de APPVN adlı dosyayı saklamak istiyor musunuz diyor. Size tamam basıyorsunuz arkadaşlar ve indiriyorsunuz. Sonra APPVN adlı uygulamaya giriyorsunuz. Ve karşınıza ilk önce register çıkıyor. Register'de kullanıcı adını ve şifrenizi oluşturuyorsunuz. Sonra böyle bir yer çıkıyor. Buraya istediğiniz hileyi yazıyorsunuz. Mesela Blitz Bridge Blitz Brigade. Arkadaşlar doğru yazmanız şart. Mesela ben şu an yanlış yazdım. Evet arkadaşlar, Blitz Bridge yazdım ve çıktı. Tıklıyoruz. Burada Upgrade değil de böyle arkadaşlar fun mod yazacak. Gördüğünüz gibi Blitz Brigade fun mod yazıyor. Hemen arkadaşlar siz download'a basın. Ben de Upgrade'ye basıyorum. Install'a tıklayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Blitz Brigade yapacak. Ondan sonra yüklenecek. Yüklendikten sonra arkadaşlar onu şuraya atacak. Şurada gördüğünüz download'a atacak. Ondan sonra o biraz bir 10-15 dakika 20 dakika falan bekleyeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra hemen installing diyecek. Gireceksiniz arkadaşlar tekrar. Ondan sonra girdiğiniz zaman karşınıza Blitz Bridge çıkacak. Ondan sonra onu dosyalarıma aktarmıyor bu arada. APPVN'den indireceksiniz ve olacak arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bakalım, gördüğünüz gibi fun mod yazıyordu. Bu arada ben oyunu Çince'ye aldım. Türkçe yok zaten arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim size. Evet.
Yükleniyor. Arkadaşlar yani bence oyunu Japonca'ya alınca biraz daha güzel oluyor. Bu arada böyle sınırsız mermi arkadaşlar. Mesela doktorun bildiğiniz gibi şırıngası 4 tane kapasiteli. 5 tane pardon. Biz onu sınırsız yapabiliyoruz. Şimdi açılsın arkadaşlar. Evet, açıldı arkadaşlar. Hemen şuradan seçelim. Bu arada neden burada doğduk? Kırmızı takımdaysak. Neyse arkadaşlar, oyun böyle güncellenmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 tane kapasiteli. Böyle gidiyor ama mermi bitmiyor. Gördüğünüz gibi mermi sınırsız.
And now we say goodbye.
Kırmızı kırmızıyı nasıl öldürdü? Ne oluyor ya? Oyuna yenilikler gelmiş arkadaşlar. Şu an tek kişiyiz. Team Deathmatch oynamıyoruz mesela. Tek tek oynuyoruz. Kırmızı kırmızıyı öldürebiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sınırsız mermi.
Headshot.
Headshot da atıyor.
First kill.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.